Buyurun. Sizi tanıyabilir miyim?
Tamer ben, Tamer Yılmaz. 38 yaşındayım. Yazılım mühendisiyim. Evliyim, bir çocuğum var. Ama
Benden korkma. Bensizlikten kork sadece.
şimdi başka bir kadına aşık oldum.
Kadını herkes kendi karanlığına çekiyor Tamer.
Kadın biraz sorunlu. Hasta yani. Ya kardeşiyle kocasını peri öldürdüyse?
Yapsa yapsa deli peri yapar. Deliyim ya ben, peri yapar.
Doğru bir kelime mi kullanıyorum bilmiyorum ama deli. Ben de bunu bildiğim halde onu çok sevdiğime göre ben de hasta olabilir miyim?
Çöp Adam yeni bölümüyle Çarşamba Star'da.
Gidemezsin Gamze.
Ona her baktığında yeni doğan bir bebeğin nefesi gibidir. Ciğerini yakar. Dile gelmeyen, canını yakan böyle bir şeydir aşk. Ama işte yine de sana hayat veren bir duygu.
Ömer'in İsa'yı hep şımarttın. Ne istedilerse verdim bunlara.
Sen ne istedin de vermedin.
Hiçbir şey vermedim.
Anne! İnsanların artıklarıyla besleniyoruz. Durumumuz bu.
Niye yaptın bana bunu? Ne yaptım ben sana ya?
Ben genç kızlığımı yaşamak istiyorum.
Gamze'nin annesine gidip tek kelime etmeyeceksin abi.
O el kalkacaksa bir tek benim elim olacak.
Kardeşimi kışkırtmak, günah sokmak neymiş? O Gamze karısına doğru diyeceğim.
Bırak Nisa. İstediğini söylesin.
Sizinle konuşmak istediğim çok önemli bir mesele var.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.